Merhaba arkadaşlar, sizlere büyük abimle yaşadığım anımı anlatmak istiyorum. Abim bundan 6 yıl önce parasını vermeyen patronunu öldürme teşebbüsünde bulunduğu için hapis cezası almıştı. 6 yılın sonunda abim hapisten çıkmıştı ve aradan birkaç ay geçmişti. Annem abimin hapise girmesine dayanamayıp vefat etmişti. Evde babam, ben ve abim kalıyorduk. Abim eve geldiğinde benden istediği yemekleri yaptım. Abimin hapisten çıkmasına çok sevinmiştim. Uzun yıllar sonra ilk defa bu kadar yakından ve o kadar gerçekçi görüyordum. Sabaha kadar oturup sohbet muhabbet ettik. Abim hapiste ne yaşadıysa bize tek tek anlattı. Çok zor günler geçirdiğini ve bir daha bu günlere dönmemek için ne gerekirse yapacağını söylüyordu. Bu arada abim gerçekten çok yakışıklı ve kibar biridir. Yani inanın tanısanız hapise girecek biri olmadığını ve işlediği suçu isteyerek yapmadığını anlarsınız. O gece sabaha kadar sohbet ettik. Güneşin doğuşunu abimle beraber izledim ve sonra kahvaltı yaptık. Sonra babam üçe gitmek için evden çıktı. O gece hiç uyumamıştık çünkü uykumuz gelmiyordu. Abim bana hadi hazırlan seninle gezmeye çıkalım dedi. Ben de tamam dedim ve hemen hazırlanmak üzere odama gittim. O gece uykusuz sabahlamıştım ama hiç uykum yoktu. Abim kapının önünde aralıktan beni izliyordu ve benim baktığımı görünce bir an sessiz sessiz gülümsedi. Sonra camdan deniz kabuklarının yüreğime batışının acısı ile irkildim bir anda.
Canım hazırlanınca.
Özlem, kömür parçaları arasındaki bir cam kırığıdır ya sanki, parlar durur kara tozlar arasında. O parladıkça acır canımız, acıdıkça canımız, daha çok severiz. Acıttığı kadar değerlidir bir şeyler bence, bir şeyleri değerli kılan, anlamlı kılan acısallığının yoğunluğudur. Bizi mutlu eden şeylere pek değer vermiyoruz sanki. Ve aşk, bu sebeple bunca değerli ve tatlı geliyor olmalı. Aşkı tatlı yapan da, bu acı yanının çokluğudur aslında. Aşkın çoğu acıdır zaten. Canım acıdıkça ve cam kırıkları özlemini kanattıkça, özlüyorum seni. Sözler gönlün ortasında oturur, aşk sözün ortasında. Mutluluk uçuruma ses atmaktır ve yürek o sesi tutar. Ben, aşkın sesini attım uçuruma ve yüreğimin ortasında tuttu o sesi. Ses bizim artık, gönlümüzün ortasında. Peki ya bir gün gelir de, özlemezsem seni?
Uçuruma ses atmaktır ve yürek o sesi tutar. Ben, aşkın sesini attım uçuruma ve yüreğimin ortasında tuttu o sesi. Ses bizim artık, gönlümüzün ortasında. Peki ya bir gün gelir de, özlemezsem seni, özlemezsen beni, biterse aşkın yüreğimdeki acıtmaları, o zaman, bir uçurtmadan inip, bir gemiye mi bineceğiz dersin, usul usul ilerleyen bir gemi ve bir limana mı varacağız? Limanın dingin ve güvenli sularına mı sığınacak aşkın sevgi çocuğu? Aşk uçurtmada mı kalacak? Aşk bir kumsalsa, yürek çadırıdır onun. Martılar elleri, deniz fenerleri gözleridir. Ebruli, rengidir sularının, sular sözleridir, yıldızlara yansıdıkça, deniz kabukları özlemidir. Kumlarsa düşleridir aşkın, aşk Ebrulidir. Bu mektup, masalımızın sokaklarından Ebruli bir uçurtmadır. Sana uçurduğum, seninle uçurdun, ipsiz bir uçurtma, seni seviyorum demek için, daima.